Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle on iki ile bölünebilme kuralından bahsedeceğim. Evet, on iki ile bölünebilme kuralı diğer bölünebilme kurallarından farklıdır. Yani diğer bölünebilme kuralları dediğimiz altı ile bölünebilme kuralına benzer. Yani aralarında asal olan iki sayının çarpımı e, olması gerekiyor. Yani aralarında asal olan iki sayıya bölünebiliyorsa bu sayı da on ikiye bölünebiliyor. Yani ne demek istiyorum? Şimdi şunu demek istiyorum. on ikinin çarpanlarına bakalım önce. Mesela ne var? iki ile altı var. üç ile dört var. E şimdi iki ile altıyı alamıyorum. Neden? iki ile altı aralarında asal değil. Çünkü aralarında asal olabilmesi için sadece bir olması lazım. Demek ki bunu çizdim. Kim? üç ve dört. Yani şunu söylüyorum. Bir sayı hem üçe hem de dörde bölünebiliyor ise o sayı aynı zamanda on iki ile bölünebiliyor demektir. Yani neydi üçe bölünebilme kuralı? Bir önceki videolarda söylemiştik bölünebilme kuralları serimizde. Demiştik ki rakamların toplamı üç ve üçün katı ise işte o sayı üçe tam bölünebilir. dört ile bölünebilme kuralı ne diyordu? Son iki basamağı dört ve dördün katı olmak zorunda. İşte bakalım bunlara örnek. Mesela örnek alalım. yüz yirmi sayısını alalım. yüz yirmi sayısına baktık. Önce üçe bakıyorum. üçe bakıyorum. yüz yirmi sayısı üçe bölünebilir mi? iki artı bir. Bölünüyor mu üçe? Ee, şöyle yapayım. Buraya üç yazayım. Buraya dört yazayım. Buraya da on iki yazayım. Şimdi bakalım. yüz yirmi sayısı üçe bölünebiliyor mu? Rakamlarını topladım üç. üçün katı mı? Evet. Bölünebiliyor. yüz yirmi sayısı dörde bölünebiliyor mu? Son iki basamağı yirmi. yirmi dörde bölünür mü? Evet. Bu da bölünebiliyor. Bak hem üçe bölündü hem dörde. O zaman on ikiye de bölünebilir. Mesela sallıyorum. sekiz bin yedi yüz altmış beş sayısı ya da sekiz bin yedi yüz altmış önce beş sayısı diyelim. on beş, yirmi, altmış bir diyelim hadi. on beş, on altı, yirmi iki, altmış beş demeyelim de yirmi iki, altmış üç diyelim. Tamam. Şimdi sekiz bin yedi yüz altmış üç sayısı acaba ikisine de tam bölünebiliyor mu? Bakalım. sekiz, yedi, on beş, altı, üç, dokuz. dokuz zaten bölünüyor. on beş de üçe bölünüyor. Sıkıntı yok. Buna bölünebiliyor. altmış üç sayısına bakalım. altmış üç sayısı bölünebiliyor mu? Bölünemiyor. Neden? altmış üç dörde bölünmüyor. O yüzden gitti. Peki hem üçe bölünüyor hem de dörde bölünmesi lazım. dörde bölünmediği için on ikiye de ben bu sayıyı bölemiyorum. Bir tane daha örnek verelim. İşte sekiz bin altı yüz kırk. kırk dört olsun. sekiz bin altı yüz kırk dört sayısı. Şimdi bu sayıya baktığımda bu sayı şu şekilde düşündüğümüzde sekiz bin altı yüz kırk dört sayısı dörde, şey üçe tam bölünüyor mu? Bakalım. sekiz, on, yirmi iki. yirmi iki üçe bölünür mü? Bölünmez. sekiz, on bakmaya gerek yok. dört ile bölünebilmede buraya bakıyorduk. kırk dört sayısı dörde tam bölünür mü? Evet. Yine bakıyorum. üçe bölünmedi ama dörde bölündü. Ne olursa olsun on ikiye de bölünmez. Evet, birkaç örnek yazalım. beş bin sekiz yüz, yok, elli sekiz bin altı yüz kırk sekiz diyelim. Bakalım bu sayı bölünür mü? sekiz sekiz, şey sekiz sekiz on altı beş daha yirmi bir on daha otuz bir. otuz bir sayısı üçe bölünür mü? Hayır. E, otuz bir sayısı üçe bölünmedi. kırk sekiz sayısı dörde bölünür mü? Evet. Bu sayı yine bölünmedi. Devam edelim. otuz bin. otuz bin. otuz bin sayısına baktığımızda direkt üçe böldüm. Ama şimdi bakalım dörde bölünüyor mu? Sonu sıfır. sıfır da dördün katı. dört çarpı sıfır sıfır. O yüzden ne yaptık? Bölünebilir. Bak hem üçe bölündü hem dörde, o zaman on ikiye de bölünebilme sağlanır. Evet, on iki ile bölünebilme kuralları bu şekilde. Bunu bu şekilde yaptık çünkü üçe bölünüp dörde bölünmesi lazım. Bölünebilmesi için ve aynı zamanda bakın bazıları üçe bölünürken dörde bölünmüyor. dörde bölünürken üçe bölünmüyor. O yüzden bunlara dikkat ederek on iki ile bölünebilme kuralını yapmamız gerekiyor. Evet, on iki ile bölünebilme kuralı da bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Kendinize dikkat edin.